Sevgili üniversite adayları, hayatınızın dönüm noktalarından biri olan bu süreçte sizleri geleceğe en iyi şekilde hazırlayacak bir fakülteyle tanışmaya davet ediyoruz. Gümüşhane Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi. Karadeniz'in eşsiz doğasında çağdaş eğitimle buluşmak, Gümüşhane Üniversitesi doğayla iç içe, huzurlu ve güvenli bir kampüs ortamında yüksek öğretim imkanı sunar. Modern altyapıya sahip laboratuvarlar, uygulama atölyeleri ve araştırma merkezleriyle desteklenen eğitim anlayışımız, sizleri sadece mezun değil, çözüm üretebilen birer mühendis olarak yetiştirmeyi hedefler. Fakültemizde yer alan bölümler: Yazılım mühendisliği, geleceğin dijital dünyasında yer almak isteyenler için büyük bir fırsat. Gelişen teknolojiye ayak uydurmakla kalmıyor, onu yönlendiren bireyler yetiştiriyoruz. Kontenjanlarımızın hızla dolması bölümün kalitesini ve talebini açıkça gösteriyor. İnşaat mühendisliği, sadece binalar değil, sağlam gelecekler de inşa ediyoruz. Teorik bilgiyi uygulamayla pekiştiren bir müfredat sunuyoruz. Makine mühendisliği, enerjiden üretime, otomasyondan savunma sanayisine kadar geniş bir alanda söz sahibi olmak isteyenler için elektrik elektronik mühendisliği, akıllı sistemlerden enerji iletimine kadar birçok alanda donanımlı mühendisler yetiştiriyoruz. Alanında uzman akademik kadro ve birebir iletişim, fakültemizde görev yapan öğretim üyeleri hem bilimsel çalışmalarıyla ön planda hem de öğrencilerle kurdukları yakın ilişkilerle örnek birer akademisyendirler. Her öğrencimize birebir ulaşan, rehberlik eden ve gelişimini destekleyen bir yapıdayız. Uygulama ve proje temelli öğrenme, proje tabanlı dersler, bitirme çalışmaları ve TÜBİTAK destekli araştırma faaliyetleri sayesinde öğrencilerimiz mezun olmadan gerçek dünya deneyimi kazanır. Ayrıca üniversitemiz Teknoloji Transfer Ofisi ve Kariyer Merkezi iş dünyasıyla köprü kurmanız için sizi destekler. Ulusal ve uluslararası fırsatlar, Erasmus ve Mevlana Değişim programlarıyla farklı ülkelerde eğitim görme imkanınız var. Ayrıca fakültemiz ulusal ve uluslararası kongrelerde öğrencilerimizin aktif yer almasını teşvik eder.
Gümüşhane'de öğrenci olmak, Gümüşhane öğrenci dostu bir şehir. Uygun yaşam maliyetleri, güvenli ortamı ve ulaşım kolaylığıyla büyük şehirlerin karmaşasından uzak, verimli bir eğitim süreci geçirmenizi sağlar. Gelin geleceğinizi birlikte inşa edelim. Siz de bilime, teknolojiye ve mühendisliğe yön vermek istiyorsanız Gümüşhane Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimler Fakültesi sizi bekliyor. Tercih listenizde bizlere yer verirseniz sadece bir üniversite değil, destekleyen, geliştiren ve geleceğinize yön veren bir aileye katılmış olacaksınız. Unutmayın, geleceğin mühendisleri burada yetişiyor. Sizi de bu büyük ailenin bir parçası olarak aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız.